Bakanlığımız ve Türkiye Otomobil İmalatçıları Derneği arasında gerçekleştirilen protokolle Türkiye'deki muhtelif okullara, motorlu araçlar teknolojisi alanı olan okullara Toyota Türkiye tarafından araç bağışları yapılmıştır. Bu kapsamda bizim okulumuza da Toyota Türkiye tarafından Toyota Corolla markalı bir otomobil bağışı yapılmıştır. Yine aynı protokol kapsamında 2023 yılı içerisinde okulumuza 3 adet motor ve 3 adet şanzıman bağışı yapılmıştır. Yapılan bu bağışlarla motorlu araçlar teknolojisi atölyemiz donanım açısından oldukça zenginleşmiştir. Biz Toyota Türkiye AŞ'ye okulumuza yaptıkları katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz.